Mesela eskiden köylere kimler gelirdi? Neciler gelirdi, maymuncular gelirdi, nalbat gelirdi, kalaycı,
Aleyci gelir.
Berber gelir.
berber gelirdi, berberci mi?
Berberci mi?
Başka? Ne? Tohumcu,
Tohumcu.
Hallacı.
halleci, başka?
Ya, abi.
Ha?
Köşker gelirdi ya, köşker
Köşker gelirdi,
Köşker gelirdi.
millet gelirdi.
berber gelirdi, başka ne gelirdi?
Nacar gelirdi.
Nacar gelirdi,
Şey yapardı.
çerçiler gelirdi.
Çerçiler gelirdi.
Ya Necat.
Başka nece gelirdi? Demirci gelirdi.
Nalbatçı.
Nalbatçı söyledi.
Gurbetler gelir, harbul yapardı.
Harbılcılar gelirdi, gurbetler.
Gurbetler halık yapar.
Peki hayvancılardan hiç kimse gelir miydi? Mesela atıyorum kuşçu, tazıcı, itçi bir gelir miydi?
Hodikler.
Hodik.
Bizim köyde tazıcı var mı Bezo?
Vardı ya tavuk kime?
Davut vardı.
Tavukçu tazıcıydı.
Abarıştı, cırık.
Ya
Hodikler ne yapardı köyde? Neler ederdi?
Ya tilki tutar.
Hodikler gurbet yani çingeneler bu arada.
Karbon marbon yaparlar.
Hı? Ha.
Yok, hodikler harbul yapmazdı. Tilki tutarlardı.
kaleyçi de vardı, Ermeni gelirdi.
Adlarını hatırlıyoruz mu?
Ha?
İsimlerini hatırlıyoruz mu? Kalaycının, nalbatçının isimlerini hiç hatırlıyor musun?
İsmi mi?
He?
İsmi Cano değil miydi ya bu şeyci?
Onlar bizim aklımıza gelmez.
Kaleyci.
Kalaycı Cano.
Ermeni. Kaleyci geldi sonradan Çobanbey'de oturdu epey.
Şükrü Hoca gibi.
Başka kim neler gelirdi dayı köye?
Aklımıza gelen şimdi bunlar.
Bunlar seneden seneye gelir, hakkını senede alır.
Aptallardan kimler gelirdi? Aptallar ne iş tutardı? Sadece davul zurna mı? Başka neler yapardı aptallardan? Tanıdığınız simalar var mı?
40 toparlarlardı.
İsimler var mı efendim?
40 toparlarlardı aptallar.
Ne?
Kır kır.
40.
Kırk ne?
40 takımın yolma zamanı beş kellesini biçerlerdi.
Nereden toplalar bunu? Tarlalardan mı?
Ha, sen yolma yolduğun yerde gelir senden işte ister. Sen bir kucak falan verirsin kendine. Kendi onun kellesini alır, sapını yerinde bırakır gider.
Sapını yerine bırak kırfçı mı? Kırfı mı derlerdi ona?
He, 40 toplarlardı bunu.
Başka ne yapardı aptallar?
Aptallar başka bir iş yapmazlar. Aptalların işi budur.
Davul çalar, zurna çalar.
Davul çalar, zurna çalar.
Davul çalar, zurna çalar.
Başka bir davul zurnanın dışında neler yapardı? Ne satardı, ne getirirdi?
Bir şey getirmezler.
Oynarlardı.
Köçek olurlarmış düğünlerde.
Köçek olurlar mıydı mesela?
Şabaş çığırırlar.
Köçek olurken ne giyirlerdi?
Kadın asmadı.
Ha.
Köçek kadın elbisesi mi giyerlerdi?
Doğru söylüyorum.
He,
Köylerde gelir böyle düğünlerde mi yaparlardı, odalarda da yaparlar mı?
düğünlerde. Yok, düğünlerde.
Köçekli sadece düğünlerde yaparlardı.
He.
Peki hatırladığınız aptal isimlerinden kimler vardı? Sayar mısınız?
Aptal Ali vardı.
Reisler aptal Ali.
Zeko, İsmail vardı. En sonunda Tony vardı.
Tony, Aptal İsmail, Kelo, Hıdır, Muharrem, Zeko.
Muharrem. Çok da aptal.
Aptal da o benim.
Kelo da dünkü adam.
Aptal Ali vardı.
Aptal Ali onu.
Gel
Aptal
Aptal Ali.
oyundan da.
Ali eski onu.
Gel oyundan da.
Başka neler vardı? Kimler vardı aptallardan?
Yusuf vardı.
Onlara biz ulaşmadık.
Yusuf vardı. Peki aptallardan böyle iyi şabaş çağıranın ya da iyi türkü çağıran, iyi davul zurna çalanlarda isimleri belli olanlar var mıydı?
Muharrem.
Muharrem ne yapardı?
Muharrem iyi zurna çalardı, iyi de
İsmail.
İyi türkülerdi.
türkü söylerdi.
İyi türkü, iyi zurna çalardı. Nereliydi Muharrem?
Ya işte
Al.
Köyde gezer, çadırda.
aptal bu Muş'ta otururlardı eskiden.
Ha, bu Muşlu muydu genelde?
Kışı Muş'ta kışlarlardı.
He. Ya
Ondan sonra yazın günü her köylerde gezerlerdi.
Aptal Aptal İsmail'i çalar zurna.
köylerde. Aptal İsmail zurna çalardı.
Ha, güzel zurna çalar.
Vallahi bu da ya.
He. Kelo davul çalardı.
Kelo davul çalarlar. Zeko, Kelo bunlar davul çalarlardı.
Şabaş çağıranlardan var mıydı?
Kelo.
Tanıdık.
Şabaşı Kelo çağırırdı.
Bizim usta mı?
He.
Ne?
Muharrem Ertaş aptal.
He.
Köçeklik gene yaparlarmış.
E tamam hadi gidelim.
Ben aptallarmış.
Muharrem Ertaş. Aptallar evet. Neşet Ertaş'ın babası Muharrem Ertaş. Peki aptallarda
Neşet Ertaş gene köçeklik yaparmış.
dilenmek için aptallar gelir miydi?
Gelirdi ya.
Ne dilenirlerdi?
Takıl arpa buğda.
Tahıl da dilenlerdi, çayır zamanı yak
Şimdi sen seyirci gerek.
O da ev ev girerler.
toplarlardı.
Ev ev gir.
Aptal. Çünkü hep tanış olmuş ya.
Gerek yok.
Evleri bilirlerdi.
Evleri bilirlerdi ya.
Ne dilenirlerdi mesela?
Ya arpa verirler, buğda verirler.
Arpa verdi, yağ vakti yağ toparlarlar.
Çayır vakti yak toparlarlar.
Bakır niye dedim çaydan
Eyvah.
Çayırda yağ toplarlar.
Ya.
Neden sen varsa ben bu çaydan hemen
Hmm. He.
Kim?
Bakır.
Kendikleri toplardılar, ayarları toplamaz.
Ne? Çaydan masaya
Hayrat çocukları.
Hayaller toplamaz.
Ayarları tutmaz.
Yok.
Yok.
Aptalların hayalleri dilenmez mi?
Yok.
Dilenmez.
Öğretlerin ayarları toplar.
Ne oldu usta?
Aptallarda erkekler toplar. Peki aptallar erkekler dilenir. Davul çalar. Başka bir karları var mıydı? Mesela
Yok, başka bir karları yok.
A cemaate gelirler. Şabaş falan ağadan der. İşte çıkar kendine para da verirse falan.
şabaş çağırır.
Ha.
Odalara modalara da gelirler.
Ya gelirdi mesela cemaatte bir türkü söyler, biraz zurna çalar, çıkardır oba para verir yani.
Peki daha eskiden her odanın bir aptalı olurmuş.
Ha.
Cami 18 18 18
İşte kahve verir, zurna çalar, saz çalar, türkü söyler.
O eskiden.
Ağaların, ağaların, beylerin zamanında da böyle her odanın bir aptalı varmış.
Bakır geldi elini attı. Ezdiğine ki adam
Her ağanın bir beyin bir
Her
kendi
aptalı varmış belli.
bir aptalı varmış ya.
tekini saklama baştaki saklayın dedi.
Hmm,
Eskiden onlara biz ulaşmadık.
Onlara aklımız yetmez yani.
Hacı elini attı o tekken.
evet. Peki sizin o dönemlerde
Allah'ına o tek Bakır'ın eline geldi.
O zaman da her ağanın bir türkücüsü olurmuş.
He.
her ağanın bir türkücüsü olurmuş evet.
İşte şimdi kendim şey ettim.
Aptallardan. Köylerimize gelen aptallardan başka bildikleriniz yok o zaman.
Şimdi başına koydum.
Bunlar sadece saydıklarınız.
Kaybettim He.
Ha.
Hmm.
Elimi
Kaybet.
Aptal Çilo ne yapardı?
Tamam ha, sökersen o şey olmazdı.
Çırayı söndürürdü.
Kim oynuyor demini şey yapacaksın.
Yani değnek, çomak dediğin değnek.
He.
Değneği davula vurduğunda kuvvetli vuruyor ya, berk burada çıra sönerdi.
Zaten hayata saygı etmedik ki. Hayata saygı etmedik yani.
Çırayı söndürürdü. Tabi bu dereceki iyi çalar.
Sesinin yansısından.
He.
Sesinin yankısından iyi.
Yani usta da usta.
Eyvallah.
Hangi aptal?
Aptal kilo.
Kilo.
Aptal Çilo. Nereliydi? Yine bu Muşlu muydu?
Gene her
He, bu muştan yerler.
Hmm.
Bu meyminci gelirdi. Bahremin odasının urgunda bütün uşaklar, büyük adamlar hepsi de seyreder. Mümin sahibi der ki ne? Karın mesela nasıl hamur yoğuruyor, büyük karı olursa beli nasıl eğilir? Yani bu işlerde uğraşırdı.
Bu maymuna böyle taklit yaptırırdı.
Hele o. Ha, taklit yapardı.
Abi yapayım nasıl? O gerçekten inşallah şey çıkar.
Hele hotla der, mümin hotlar yukarı.
Ne deyince?
Elhamdülillah.
Yukarı hotla der, mümin adam gibi şöyle
Sızıntı var.
Ya inşallah bu netice yani şey edersin
hotlar.
Netice
yani inşallah şey etmem
He.
tavsiye hal netice alır.
O işte böyle.
Başka?
Yoksa öyle netice yok.
Başka yat derken ne yatar?
İnşallah Allah istiyor bak.
Karşılığında ne alırdı?
Un, bulgur.
Orada karşıma alem on da verirdi.
Ya boyusuz olsa sana her şey edersin
Para yoktu yani. Alemde param vardı onda ya.
Hmm.
Benim konuşuma 70 sene oldu.
Bu
Ben 5 yaşındaydım.
Emin ol.
Peki o maymuncunun bir ismini mi hatırlar mısın?
Yok anlaştık adamı.
Nasıl?
Adamın adı var mıydı? Be adı neydi adamın adı hatırlıyor
Bilmem
Değil mi?
musun?
ya
Nereden geldi?
He?
bilmem.
Meymincidir.
Nereden gelirdi?
Meyminci.
Adamı beterle
abi eşi
Bap'tan mı gelirdi?
heyecan yok.
Halep'ten mi gelirdi?
yok. He?
Bap'tan, Halep'ten nereden gelirdi?
Bap'tan geldi şerefsiz.
Genelde bu işi abdallar mı, gurbetler mi yapardı?
Yok. Yok.
Araplar mı yapardı?
Meyminci yapardı Arap.
Arap bir meymuncu gelirdi köye.
Fellah.
He.
Ya
Harman zamanı mı gelirdi? Yazın, kışın, ne zaman?
Vallahi yazın günü gelirdi, kışın günü gelmez.
Bunu ne şekilde terbiye dıkarlarmış kendini?
He.
Kendini getirirlerdi. Meymi küçük.
He.
Oraya koyarlardı ortaya. Bir de oğlak getirirlerdi. Oğlağı derlerdi, gayrı nasıl hamur yoğurur? Şeyler, gayrı şeyler hamur yoğurur. Şeyler ekmek eder, şeyler açar. Söylerlerdi, oğlağa söylerlerdi ha.
Hmm.
Oğlak anlar mı? Anlamaz. Kendi duyuyor, bakıyor. Şimdi değnek alırlardı, oğlağa vururlardı. Bağırırdı oğlak. Gene söylerlerdi oğlağa. Oğlak anlamaz gene.
Hı hı.
Gene bunu döverlerdi. Bu anlamıyor. Getirin.
En sonunda o kızlar vardı.
Bıçağı boğazına çaylarlardı oğlağın.
Aa,
Kan akar gider kendi gördü. Gel sen derler.
maymuna.
Mümine ya.
Hı.
Mümin bunu gördü ya kaç kere öğrendi. İşte gayrı nasıl yor? Bunlar nasıl ederse kendi öyle eder. Böyle terbiye ederler.
Allah Allah.
Ya.
Maymunu bu şekilde terbiye ettiler.
Ya.
İkincisinde kelle geldi.
Peki bu maymuncu gelirken
Ya kelle kesme var gözünün önünde Boğduylar oğlağı.
Ne zaman gelirdi? Kışın, yazın, belli bir tarihi, belli bir günü
Yazın, yazın.
Yaz yaz çay çay var.
Yazın günü gelir yani.
Yazın
Günü gelmez de.
mevsimde gelirdi.
Yazın günü dolanır.
Arpa, buğda, yolmalar falan olduğunda ki bol
Ha.
Aynen.
toplardı. Attan mı gelirdi?
Harman zamanı.
Attan gelirdi.
Beygir'den
Peki bu arada maymunu bağlı mı olurdu?
Ya.
Zinciri bağlıdır.
yumurtadan
Zincir
Bırakmazdı yani.
Yok.
boğazında bağlı. Zincirin ucu da kendinin elindedir.
Evet, ben
He.
Aa,
gördüm bunu.
Köy, bir günde kaç köye giderdi mesela?
içine de esnek vururlardı, demir vururlardı buna.
o da acayip şeyde seyreder.
Vallahi işte köyde bir gün burada, bir gün sekizlerde, bir gün sandıda gezer bu.
Gezer köy
Yok.
Köy köy gezer.
köy
Köy.
Hangi köyde gece hükmetti orada kalır mı?
Ha.
Ha.
Kalırdı ya, yatardı orada.
Para da veren olurdu. Arpa buğda da veren olurdu.
Ya para kim verecek? Kim bulurdu ki parayı?
Arpa, buğday işte.
Herkese
Arpa, buğday, un, burgul, ne olursa.
Ne olursa verirlerdi.
Ha.
Çocuklar bütün sevinirdi. Bunun etrafına toplanır, oynatırlardı.
Bir gelmiş şey gelen, dedesi gelen büyük odasında.
Ya aynı dilenci kimi ya.
Orada yatıyor.
He.
Mazot verdin mi bana?
Emmisi Marif'ten Ömer dayı şeyde oturuyorlar ya.
Çıkamıyor. Kaç tane vereceğim bana?
He.
Meymenci'nin uykusu gelmiş, yatmış.
Kaç tane? Bilmiyorum. Tamam veriyorum.
Kendi dedi eşeklik dedi.
5 tane cep var.
Hmm.
Gerçek.
Kız aldık ki.
Vallahi gerçek cep var.
Kendine dedik dişe tak dedik ki. Dedi bir kere kalktı dedi.
Bana bak. Hayır.
Ömer dayı kaçak dedi.
Hücumlar adam üstüne.
<laughs> Pencereden atladık dedi.
<laughs> He, buyur.
Meyminci hırkız gözünü kırpmış, meymin de gözünü yummuş. Hırkız oradan bir top alıyor koynuna koyuyor. Gediyse muhasebi geliyor bakıyor ki bir top noksan. Şimdi bu meymini köteğe yıkıyor. İyi bir köte yatıyor. Bu sefer birkaç gün sonra bu hırkız gene geliyor. Haylediyse meymin öyle değil. Bu sefer hırkız gözünü yumuyor. Kendi meymin iki elinden gözünü ayırıyor.
<laughs>
O sefer köpeği yedi.
Komşular diyorlar ya vazgeç bundan. O sefer bir top oğurlattı. Sabisi kendine iyi bir kötek attı ki ne diyorlar. Artık bu sana bir şey oğurlatmaz diyorlar.
O tavşan tutan bizim köyde de var.
Hodik kim?
Niye benden iyi bilir Dezoğlu?
Kim?
Ya tavşana ava kim giderlerdi?
Davşan avına köylü bütün gidermiş.
Ya.
Peki hodikler çadırdan mı gelirdi yine?
Evveli
Öyle gelir dolaşır.
Yok çadırda. Çadırlar var ya.
çadırda.
İşleri güçleri sadece bu.
İşleri güçleri tilki tutmak. O dikili.
Peki gurbetler neler yapardı?
Gurbet iş yapardı. Mesela harbuz
Dilenirdi.
Dokurdu.
dokur, sarap dokur.
Sanat dokur.
Kaçta tavuk toparlarlardı.
Yani gurbetler
Eşek değişirlerdi.
He.
Eşek değişirler.
Parasıyla bunun üstüne alırlar. Sen kim verdiğin iyi olsun, kendiki kötü olsun, üstüne alın içi vermezler.
Nasıl?
Gene değişmez.
Ne gibi?
Eşeği.
Bize para
Senin...
Değişeceksin değil mi?
He.
Kun senin eşeğin ya vuruyor ya kalkıyor. Değişeceksin kendine.
Kendinin eşeği iyiyse
Yok kendinin eşeği kötüyse senin verdiğin eşek kuvvetli, güçlü şey, bes bir huyu var.
huyu var.
Onun için değişeceksin kendine.
Gene üstüne para ister.
Genelde kuvvetli eşek bulunmaz.
Üstüne vermezsen avradımız boş olur.
Genel eşekleri zayıf olur. Karnı samana doymaz.
Hiç mümkün yok.
Üstüne vermezsen
Avradımız boş olur.
avradımız boş olur der.
Ya illa üstü gurbet.
Hodikler mi gurbetler mi?
Gurbet, gurbet.
He.
İlla üstü alırlar. Bir kat, yarım kat, neyse anlaşmasına göre.
Muhakkak üzerine para alır.
Ha. Şeyleri bu.
He. Başka neler yapardı gurbetler? İnne gezilirdi gurbetlerin yerinde. Niye
Ya işte
İnne satarlardı, getirirdi.
gezilirdi ve peki inneyi bilerek atarlarmış.
Yok.
Göçtükleri zaman. Biz bir hafta bunların köyünde ekmek dilendik, şey dilendik. Genler de bizim artığımızı dilensinler, yesinler diye husus atarlarmış gurbetler. İnne gezek, bir göçen birine derdik ya, niye haber etmedi ya, yer yerinde inne gezerdik derdik mesela göçen birine. Şimdi günümüzde bile ben diyeyim.
Çünkü genel bak, inne satarlar. İbiş iğnesi satarlar, toplu iğne,
şey zamanı pirinç toplarlardı.
He.
mezeki sakız.
Mezeki sakız.
He.
He. Çam sakızı.
He, çam sakızı.
Hı hı.
Bunları getirip satarlardı genler.
Allah Allah. Peki.
Bunu işte sattığında da illa ellerinden düşer, torpağa kapana karışır.
Bu Rahman.
He. Yok ama ben bunu araştırdım. Husus atarlarmış ki biz bir hafta bunların evinde dilendik, köyünde dilendik. Genler de giderken bizim muhakkak innemize muhtaç olsunlar diye atarlarmış.
Ali. Ali.
Olabilir o genlerde.
He. Safen mi? Ömer emmi?
Hatırladığımız bu kadar.
Buyur.
Başka ne hatırlıyorsunuz gurbetlerle, hodiklerle alakalı?
Vallahi bunları hatırlıyor ya hacı. Başka ne?
Hangi gurbetler gelirdi? Kimler vardı mesela meşhur gurbetlerden?
Telli geldi.
Gurbet Telli geldi, Gurbet Mustafa geldi, Gurbet Hüseyin geldi.
Gurbet Telli,
Telli Reşit'tirlerdi.
Gurbet Mustafa, Gurbet Hüseyin. He?
Telli Reşit'tirlerdi adını.
Ya Hodikler tilkiyi tutarlar, derisini satarlar, etini de yerler.
Yiller miydi?
Ha.
Hodikler tilki eti yerdi.
Ha. Gurbet yemez.
Başka isimleri hatırlayan var mı? Başka isimlerden kimler geldi? Gurbetlerden, hodiklerden dayı sen hatırlayın mı?
Hodikleri bilmez. Ben işte
Girgi vardı, Girgi. Telli'nin oğlu Girgi vardı.
bilmem.
Onlar çok ya, otel maşallah.
He.
Bir kitap dün geldi, gün buraya geldi ya.
Telli mi?
Şey torunu.
Girgi.